Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle küreselleşme ve dini işleyeceğiz. Sosyolojinin, din sosyolojisinin önemli bir konusu, güncel bir konusu. Küreselleşme kavramının üzerinde aslında baktığımızda uzlaşılan bir tanımı bulamıyoruz. Diğer birçok kavram gibi küreselleşme kavramı da farklı şekilde tanımlanıyor. Roland Robertson küreselleşmeyi dünyanın tek bir sosyal kültürel sistem ya da kurumsallaşmış tek bir dünya düzeni haline gelmesine yol açan süreçlerle ilgili olarak tanımlıyor. Küreselleşme kavramı bu anlamda hem dünyanın küçülmesine hem de bir bütün olarak dünya bilincinin güçlenmesine gönderme yapıyor. Dünyanın küçülmesi artık dünyada olup bitenlerden kolaylıkla haberdar olmak ve karşılıklı etkileşimi anlatıyor. Bu durum insanı kendi ülkesi dışında tüm dünya ile ilgili hale getiriyorken bir dünyalılık bilinci de oluşturuyor. Ayrıca giderek artan elektronik karşılıklı bağımlılık, ki bu internet gibi örnek verebiliriz, dünyayı küresel bir köy olarak yeniden oluşturmaktadır. Küresel köy ifadesi hem dünyayı yeni imajlarla inşa etmekte hem de tümüne erişilebilir oranlarda küçültmektedir. Bu bilinçlilik düzeyiyle alakalı bir durumdur tabii ki. Dünya hepimizin katıldığı bir arena olarak kavranıyor ve daha önce uzakta sayılanlar yakın hale geliyor bu anlamda. Ve nihayette her şey birbiriyle ilintili hale geliyor. David Harvey diye önemli bir sosyoloğumuz var. O küreselleşmeyi zaman ve mekan sıkışması olarak tanımlıyor. Burada zaman ve mekanın niteliklerinde meydana gelen değişme ifade ediliyor. Böylece insanların dünyayı görüş tarzı da değişiyor. Bir kere zaman hızlanmıştır artık. Uzun mesafeler kısalmış ve mekanın sınırları da önemini yitirmiştir. Sınırların önemsiz hale gelmesi özellikle sınır ötesi sermaye akışının hızlandığı finansal sektörde de kendini gösteriyor. Şunu bilmek gerekiyor ki sosyal olaylar belirli bir sürekliliğe sahiptir. Küreselleşme aslında Batı dünyasında daha önce başlayan aydınlanma, modernlik gibi süreçlerle son derece yakın bağlantılar taşımaktadır. Küreselleşme bu süreçlere dayanmakla birlikte onlardan kimi özellikleriyle de farklılaşıyor. Bu açıdan Batı'dan kendi tarihi ve bu tarihin akışı içerisinde yer alan kapitalizm, aydınlanma, modernlik, postmodernlik, küreselleşme için içinde önemli bir yer teşkil ediyor.
Her sosyoloğun kendine göre bir küreselleşme teorisi var. Tabi bunların arasında da meşhur olmuş, kendisini var edebilmiş, güçlü bir şekilde fikirleriyle var edebilmiş başlıca isimler var. Bunların başında Immanuel Wallerstein geliyor. Onun bahsettiği küreselleşme teorisi modern dünya sistemi adıyla anılıyor. Küreselleşme, bu anlamda küreselleşme kavramını modern dünya sistemi ile tanımlayan Wallerstein'a göre modern dünya sistemi 16. yüzyılda öncelikle Avrupa'da vücuda geliyor. Wallerstein dünyayı ekonomik ve siyaset açısından hakim, sanayileşmiş, kapitalist ve daha zayıf 3. dünya ülkeleri şeklinde bölümlere ayırıyor ve bu hiyerarşinin kapitalist dünya ekonomisindeki uzun süreli değişimlerin bir sonucu olduğunu savunuyor. Bugün kapitalist dünya ekonomisinin siyasal üst yapısı olan devletler arası sistemin parçası olmayan neredeyse hiçbir devlet yoktur. Bu durum kültürel baskılar oluşturuyor. Kültürel baskılar yer kürenin bütün alanlarının toplumsal gerçekliklerine nüfuz etmektedirler. Bu durum küresel bir iş bölümü ve egemen bir dünya kültürü de ortaya çıkartıyor. Wallerstein devletleri merkez ve çevre olarak, çevre ülkeler olarak hiyerarşik sıralamaya tabi tutar ve küreselleşmeyi kapitalizm bağlamında açıklar. Wallerstein'a göre bu dünya sisteminde dünya merkez, çevre ve yarı çevre bölgelerine ayrılmış ve sisteme egemen olan ülkeler sermayenin toplandığı merkez bölgedeki ülkelerdir. Görüldüğü üzere Wallerstein modern dünya sistemi olarak adlandırdığı küreselleşmeyi kapitalizm bağlamında açıklamakta, merkez ve çevre ülkeler olmak üzere devletleri hiyerarşik bir sıralamaya tabi tutmakta, merkezdeki küresel aktörlerden başlayarak çevre ülkelere doğru gelişen iç bağımlılığı açıklamaya çalışmaktadır. İkinci önemli sosyoloğumuz Bauman, Zygmunt Bauman, Küresel Dünya Düzensizliği ismiyle bir teorisi var. Küreselleşmeyi daha çok etki ve etkileşim anahtarı kavramları etrafında algılayan Bauman bir karmaşıklığa vurgu yapıyor. Ona göre küreselleşme kavramından çıkan en derin anlam dünya meselelerinin belirsiz, kuralsız ve kendi başına buyruk doğasıdır. Küreselleşme kavramı küresel girişimler ve çabalardan çok niyet ve tahmin edilmemiş global etkilere işaret ediyor. Bauman'a göre küreselleşme kavramından çıkan en derin anlam dünya meselelerinin belirsiz, kuralsız ve kendi başına buyruk doğasıdır. Küreselleşme bu yönüyle yeni dünya düzensizliğidir denilebilir.
Ve Robertson'ın glokalleşme teorisi. Robertson'ın fikirlerinde vurgusunu yaptığı nokta, küreselleşme diye adlandırılan şeyin uzun, düzensiz ve karmaşık bir süreç olduğu ile ilgilidir. Bu az önce bahsettiğimiz üzere aslında küreselleşmenin tanımının yapılmasının nedenli zor olduğu ile ilgilidir. O dünyanın sistemliliği bakış açısından en fazla sürekliliği olan tartışmanın küreselleşme olduğunu düşünüyor. Robertson'a göre glokal kavramı global ve lokal küçültme yoluyla elde edilmektedir. Yani Robertson'ın bakış açısından küreselleşme kavramı küresel ile yerel olanın iç içe geçmesi, etkileşim halinde olmasıdır. Bunun anlamı küresel yani evrensel ile yerel olanın karşılıklı olarak bir gerilim ve iletişim içerisinde olmasıdır. İşte bu sebeple global ve lokal kelimeleri bir anlamda kaynaştırılarak glokalleşme kavramı elde edilmiş oluyor. Robertson küreselleşmeyi tek bir kültürün homojen bir şekilde tüm dünya ölçeğinde mutlaka kabul edilmesi ve mutlak bir homojenlik olarak kabul etmez. Bu düşünce onu diğer teorilerden ayıran en önemli özelliktir, en önemli fikir burasıdır. Ona göre homojenleşme bir yandan da farklılaşma süreçlerinin bir etkileşimi olarak ele alınır. Bu bağlamda küreselleşme tüm bir dünyanın tek bir mekan oluşturmak adına giderek artan bir şekilde karşılıklı olarak bağımlı hale gelmesine yol açan kapsayıcı bir süreçtir. Ve Giddens'a geldik. Anthony Giddens'ın Modernliğin Küreselleşmesi ismiyle bir teorisi var. Kendisi modernliğin kurduğu ağ ve şebekenin ölçeğinin büyümesi bağlamında küreselleşmeye bakıyor. Giddens küreselleşmeyi yeni bir süreç olarak görmüyor. O yeni bir döneme girmekten ziyade modernliğin sonuçlarının etkisinden daha çok radikalleştiği bir başka döneme girildiğini söylüyor. Bu durum zaten modernleşmenin evrenselleşme iddiaları ile paralellik arz ediyor. Bu bağlamda modernliğin dört kuramsal boyutu olan ulus devlet sistemi, kapitalist dünya ekonomisi, askeri dünya düzeni ve uluslararası iş bölümünün bir etkileşimi olarak ve ölçek büyüterek küreselleşme kendisini göstermektedir. Giddens küreselleşmenin ortaya çıkışında zaman-mekan ilişkisine değiniyor. Mekanik saatin icadı ve nüfusun tamamına yayılması zamanın mekandan ayrılmasına sebep olmuştur. İşte küreselleşme bu esnada, bu esneme sürecine işaret ediyor. Farklı toplumsal bağlamlar ya da bölgeler arasındaki bağlantı biçimleri bir bütün olarak yer küre yüzeyine yayılıyor, şebekeleniyor.
Buna göre küreselleşme uzak yerleşimleri birbirlerine yerel oluşumların kilometrelerce ötedeki olaylarca biçimlendirildiği ya da bunun tam tersinin söz konusu olduğu yollarla bağlayan dünya çapındaki toplumsal ilişkilerin yoğunlaşması olarak tanımlanır. Şimdi biraz da küreselleşmenin boyutlarına bakmakta fayda var. Burada şimdi anlattığımız konulardan hareketle küreselleşmenin çok boyutlu ve karmaşık ilişkiler ağına sahip olduğunu anlamış oluyoruz. Bu açıdan küreselleşme kavramı sadece bir boyutuyla tanımlanması eksik kalacaktır. Küreselleşmenin bütüncül bir şekilde ele alınmasını bu anlamda sağlayacaktır. Yani farklı boyutlardan bakmak küreselleşmenin daha iyi anlaşılmasına sebebiyet verecektir. Şimdi işte bu boyutları özetlemeye çalışalım. Ekonomik küreselleşme, küreselleşmenin önemli bir boyutudur. Ve diğer boyutlarına bir zemin oluşturması bakımından özel önem taşımaktadır. Sanayileşme, insanlık tarihinde bir devrim niteliği taşımaktadır. Seri üretime bağlı olarak ortaya çıkan gereksinmeler ve tüketimin sınırsız olarak teşvik edildiği kapitalist sistemde büyüme içinde bir sınır bulunmamaktadır. Bu durum yeni sermaye birikimi ve sermaye sahiplerinin oluşumunu ortaya çıkartmış. İlk zamanlarda modern ulus devlet yapısı içerisinde devlet ve ekonomik işleyişte bir unsur olarak yer aldı. Hatta devlet, özel sektör karşısında en büyük işletmeciler arasında yer aldı. Bu yapı içerisinde sermaye de ulusal nitelikleri ağır basan bir unsur haline geldi. Ancak ekonomik boyutta küreselleşme uluslararasılaştırılmış bir dünya ekonomik sisteminden küreselleşmiş bir dünya ekonomik sistemine geçişi ifade ediyor. Bu durum ekonomik alanda artan uluslararasılaşmaya bağlı olarak ulus devletlerin bağımsız politikalarını yürütme konusundaki rollerinin ve güçlerinin göreli azalması sürecine işaret ediyor. Başka bir deyişle, ulus devletler küreselleşme sürecinde uluslararası sermayenin bir aracı olarak yeniden yapılandırılmaktadır. Yani bu anlamda uluslararası güçler, ekonomiyi ellerinde tutan süper güçler bir takım ulus devletleri yönlendirmekle, onlara bir ilerleme çizgisi tayin etmekle onları manipüle edebiliyorlar, onları yapılandırabiliyorlar. Yani bu bakımdan küreselleşme ekonomik anlamda kapitalizmin yeni gelişen formu olarak karşımıza çıkıyor.
Giderek hızla artan üretimin ülke içinde tüketimi doğal olarak mümkün değildir. Yani bir ülke istediği kadar üretim yapsın, ürettiği şeyleri tükettirmek mecburiyetindedir. Bu pazar arayışı ihtiyacını ortaya çıkartır. Dolayısıyla bu durum ulus sınırlarını aşan yeni arayışları gündeme getiriyor. Bilhassa küresel aktörler diye bahsedilen Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkeler bu arayışlara ön ayak olmuşlardır. Yani üreten metayı tükettirecek bir arena, bir sahne, bir ulus toplumu ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu anlamda giderek devletlerin özel şirketler lehine ekonomik faaliyetlerden çekilmesi de gerçekleşmiş oluyor. Tüm bu gelişmeler ekonomik anlamda dünya ülkelerini birbirlerine yakınlaştırıyor. Yerli ve yabancı yatırımlar birbiri içine geçmekte, şirketleri daha hızlı ve akışkan hale getirmektedirler. Dolayısıyla üretim, iş gücü, satın alma bağlamında ulus devlet sınırlarının ekonomik anlamda aşılıp küreselleştiğini de söyleyebiliyoruz. Politik küreselleşme. İmparatorluklar döneminden başlayarak ulus devletler de dahil olmak üzere bir ülkenin kendisine ait bir iç ve dış politikanın olduğunu görüyoruz. Bill Clinton'ın tarihte ilk defa iç ve dış politika arasında bir farkın kalmadığını ilan edebilmesi küreselleşmenin aslında politik boyutunu açıklaması bakımından önemlidir. Gerek genel anlamda küreselleşme, gerekse küreselleşmenin politik boyutunda modern ulus devlet merkezi önemlidir. Çünkü bu süreçte modern ulus devlet hem tek bir milliyet hem de sınırları olan bir toprak parçası içerisinde homojenliği vurgulanmıştır. Küreselleşme ise hem bu sınırları dünyanın en geniş sınırlarına kadar genişletmesi, hem farklı kültür ve etnisitelere meşruiyet vermesi, hem de farklılıkları görünür kılmasıyla ulus devlet anlayışı ile gerilim içerisindedir. Ulus devlet bugün gelinen noktada bir yapı olarak varlığını sürdürmekle birlikte işlevlerinde eskisine göre ciddi bir kayıp meydana gelmiş. Çünkü herhangi bir yerde meydana gelen politik bir olay ya da siyasi tavır alışlar dünya ölçeğinde diğer ülke politikalarını etki ediyor. Bu süreçte hiçbir devlet kendi içine kapanamaz hale gelmektedir. Artık hiçbir sorunun iki ülke arasında özelleşmesi gibi bir durum da söz konusu olmamaktadır. Meselenin bir başka boyutu da vatandaşın ulus devlet sınırları dışında uluslararası hukuk ve kurumlarla ilişkisidir. Bu ilişkiler çerçevesinde yurttaş, hükümet ve siyasi liderlerden yurt içindeki toplumun düzeninin sağlanmasıyla ilgili uluslararası yükümlülükler dahil hukuka uymalarını bekleme hakkına sahiptir.
Siyasi kimlik temeli olarak ulus devlet sınırlarının bulanıklaşması aynı zamanda hükümetin zayıflamasına eşlik ediyor. Buna göre vatandaş ulus devlet sınırlarını aşarak küresel düzeyde örgütlenmiş ya da norm haline gelmiş ilkelerin ülke içinde uygulanmasını talep etmektedir. Zaten bu yönde devletler arası yapılanmalar da hızlanmıştır. Üçüncü önemli boyut küreselleşmenin kültürel boyuttaki halidir. Kültürel anlamda küreselleşmenin iki boyutu var. Birincisi modern Batı kültürünün tüm dünyaya yayılması anlamında bir küreselleşme. İkinci boyut da farklı yerel kültürlerin dünya ölçeğinde kendilerini çok rahat ifade edebilmeleridir ki böylece kültürler tüm dünyada dolaşıma girebilmiş hale geliyor. Modernlik çok geniş arka planıyla Batı kültürü ve yaşam tarzını içeriyor. Batı'nın tüm dünyanın modernleşeceği iddiası zaten özünde küreselleştirici bir özellik taşıdığını da söylememizde fayda var. Öte yandan farklı kültürlerin dolaşıma girmesiyle kültürel anlamda bir çoğulculuk ihtiyacı ortaya çıkmış ve bu meydana gelmiş. Bu anlamda kültürün küreselleşmesi, kültürel çoğunluğun artması süreci olarak da görülüyor. Bugün sıklıkla tartışılan çok kültürlülük kavramı, hakim kültür yanında her kültürün kendisini ifade etmesini içeriyor. Yeni hakim kültürle yerel kültürlerin etkileşimi de yeni kültürel durumları insanların önüne getirebilmektedir. Ve nihayette iletişimde küreselleşme, sanayileşmeden sonra dünyada devrim niteliğinde bir gelişmeden bahsedilecekse bu herhalde iletişim alanında gerçekleşmiştir. Geride bıraktığımız son 100 yılda iletişim araçlarının baş döndürücü bir hızla geliştiğine tanık oluyoruz. Nihayette dinin elbette ki küreselleşmeyle önemli bir etkileşimi olduğunu biliyoruz. İnsanlığın bir gerçeği olan din ile çok kısa bir geçmişe sahip olan küreselleşme arasındaki ilişki iki boyutta ele alınıyor. Bunlardan birincisi küresel bir dünyada dini söylem, düşünce ve anlayışlardaki değişimdir. Bir başka deyişle dinin küreselleşmenin kalıpları içerisinde yeni formudur. İkinci ise dinin küreselleşme üzerindeki etkileri ile içinde bulunduğumuz koşullarda sunacağı imkanlardır. Küreselleşmenin din üzerinde etkisi var. Orta Çağ Avrupa'sında hakim olan ruhban sınıfının otoritesi yani kilise hakimiyeti modern zamanlara geldiğinde köklü bir değişime uğruyor. Artık Tanrı merkezli bir evren ve insan anlayışından insan merkezli evren ve insan anlayışına geçiş yaşanıyor. Bu çok önemli. Bu geçiş ile dinin bir konum kaybına uğramasına sebep olmuş ve insan hayatının birçok alanlarından el çektirilerek etkisi sınırlandırılmıştır.
Bu anlamda din kamu hayatının dışında bireysel olarak bir vicdan işi haline gelmiş. Yani dinin yaşam alanı vicdana indirgenmiştir. Buna göre insanoğlunun birçok ihtiyaçları yanında dini ihtiyaçları da ilgili kurumlar tarafından karşılanacaktı. Dolayısıyla dinin vicdan sınırları içine ve hayatın belirli bir alanına çektirildiği bu durum karşısında yeni arayışlara girmesi de hızlanacaktı. Bunun sonucunda din kurumsal yapılar dışında daha çok bireyselleşmeye ve sivilleşmeye başlamıştır. Bugün küresel dünyada dinin temel tezahürlerinden birisi de budur. Dinin sivilleşmesiyle bağlantılı olarak ortaya çıkan bir başka husus da yeni dini hareketlerdir. Bu dini hareketler farklı kültürlerin ve dinlerin dünya ölçeğinde daha rahat tanınmasıyla çeşitlenmekte ve daha da eklektik hale gelebilmektedir. Bir yandan ekonomik liberalleşmenin dini alanda meydana getirdiği gelişmeler, diğer yandan dini inanç, pratik ve sembollerin serbestçe dolaşımı dini daha özgürlükçü yorum ve algılarına yol açmıştır. Bu anlamda o algılar açıldıkça din üzerine de daha serbestçe yorumlar ortaya çıkıyor. Ulus devletin sınırlı dolaşım imkanları ile küresel dünyanın imkanları arasındaki fark, dinin dünyada farklı biçimlerde tezahür etmesine sebep oluyor. Amerika ve pek çok Avrupa ülkesinde farklı sebeplerle gelen çeşitli dinlere mensup insanlar, ülkelerde hem homojenliği bozuyorlar hem de kültürel anlamda entegrasyon problemlerinin ortaya çıkmasına sebep oluyorlar. Küreselleşen dünyada dine baktığımızda artık Tanrı'nın sözünü tüm insanlara ulaştırmak isteyen ve insanlar arasında yer ve kültür bakımından ayrım yapmayan dinler, evrensel bir düşünceyi yaymalarından dolayı aslında küreselleştirici bir etkiye sahip olduklarını söyleyebiliriz. Doğal olarak bu, evrensel oldukları iddiasına sahip dinler için geçerli olabilecek bir yargıdır. Mesela Hristiyanlık veya İslam gibi. Hatta Robertson İslam'ın tarihsel olarak genel bir küreselleştirici yapısı olduğundan bahsediyor. Bir dinin küreselleşmeci potansiyeli taşıması demek insanları tüm çeşitliliğiyle kuşatabilmesi, kendi potasında eritebilmesi anlamına geliyor. Özellikle son birkaç on yıl boyunca beşeri kuvvet olarak din, özel meseleler kadar kurumsal, kamusal meselelerle de ilgili hale gelmiş ve dünya çapında çok yönlü bir dirilişi bulunmaktadır.
Erken modernleşme teorilerinin aksine neydi onlar? Dinin gün gelip pozitivist teori karşısında çökeceği, yani insanların sekülerleşeceği teorileri vardı. Erken dönem teorileri bunlar. İşte bunların aksine din 1950'lerden itibaren dünyada yeniden canlılık göstermeye başlamış. Özgürlük arayışı ve yoksullukla mücadele gibi sosyal hareketlerin hem öncüsü hem destekçisi olmuş. Mesela Cezayir Kurtuluş Hareketi, Malcolm X'in Amerika'daki hareketi, Polonya'daki işçi hareketleri, Latin Amerika'daki bağımsızlık ve sosyal adalet hareketleri bu anlamda önemli örneklerdir. Bunların dışında ise din küresel ölçekte meydana gelen birçok sorunun kendi içinde cevabının arandığı bir olgu olmaya başlamış. Bu genel anlamda dinlerdeki adalet, hak, paylaşım gibi temel niteliklerle bağlantılı olduğu kadar dinin telafi edici işlevinden de kaynaklanmaktadır. Dinlerin bu şekilde kamuya dair siyaset, eğitim, kadın ve eşitlik gibi konularla ilgili hale gelmesi onların küresel ölçekte de dünya politikaları arasında görünür olmasına sebebiyet veriyor. Ve Folk denen bir teorisyenimiz var. Ona göre küreselleşen dünya sorunları karşısında dinin katkıları var. Mesela mahrumiyet duyarlılığı gibi bir katkısı var dinin. Din, sosyoekonomik olarak en alt katmanlarda bulunan ezilmişlerin sorunlarına duyarlılık göstermesi açısından önemli bir duyarlılığı vardır dinin. Ve bu tabii ki dünya sorunlarına katkısı açısından önemlidir. Medeniyet yankısı uyandırma açısından bir katkısı var. Bu ne demek? Dini devrimci dilin ve arzuların popüler kültürde derin kökleri bulunuyor. Bu en ümitsiz zamanlarda bile dini bir ümit haline getirebiliyor. Aynı şekilde din yine dünya sorunları karşısında dayanışma ruhunu ortaya çıkartıyor. Bu bakımdan din daha çok birleştiricidir. İnsanlar arasında dayanışma ve kardeşliğe önem veriyor. Izdıraba duyarlı beşeri potansiyelleri olumlayıcı ve ümitvar bir tarzda tanımlayan ilkesel ufuklara dair bir inanca da din işaret eder. Buna normatif ufuklar denilir. İnanç ve itikat noktasında insanlara bir istikamet çizer, bir fikir verir, onlara bir hayat tarzı vaat eder. Ve tabii ki dinin sınırları vardır. Ortaya koyduğu sınırlar var. Dinin kendisine ait sınırları varsa da beşeri hata yapabilirliliği de dikkate alıyor. Yani insanın hata yapabilme potansiyelini kabul ediyor. Ve nihayette din kimlik ve uzlaşma aygıtıdır da. Kimlik bu anlamda dinin önemli bir katkısıdır. Çünkü insanın varoluşçu bir tarzda yeniden toplum sahnesinde kurulmasına etki yapar, katkı sağlar.
Geçici ve sınırlı bir kimlik kurmaz din bu anlamda. Ve dediğimiz üzere denge ve uzlaşmalara da davet eder. Bu da dinin bahsettiğimiz üzere uzlaşma niteliğinin olmasıyla ilgilidir. Bu bakımdan böylelikle bir dersin daha sonuna geldik. Bir başka konuda görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.